Kayseri Milletvekili Aşkın Genç'e söz veriyorum. Sayın Genç, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz teklifin beşinci maddesi iki bin iki yüz elli iki sayılı Kültür Bakanlığı Döner Sermaye Kanunu'nda değişiklik yaparak bakanlığa bağlı döner sermaye işletmesinin gelir kaynaklarına isim hakkı, sponsorluk ve destek gelirlerini eklemektedir. Kültür politikalarının finansmanı açısından sıradan görünen bu değişiklik aslında kamu kaynaklarının yönetiminde denetim zafiyetini yasallaştırma tehlikesi taşımaktadır. Sayıştay'ın iki bin yirmi dört yılı denetim raporunda Kültür ve Turizm Bakanlığı döner sermaye işletmeleri ile ilgili çok açık bir bulgu vardır. Rapora göre bakanlığa bağlı birimlerce yapılan tahsislerde tahsise ilişkin sözleşmelerin kontrol edilmediği, tahsis ücretlerinin hangi tahsise ait olduğunun tespit edilmeden gelir kaydedildiği, tahsis işlemlerinin yönergeye uygun yapılıp yapılmadığının denetlenmediği ve en önemlisi de gelirlerin takibine yönelik bir sistem dahi kurulmadığı ne yazık ki belirtilmiştir. Yani ortada şeffaflığı kaybolmuş, hesap verilebilirliği zayıf bir gelir yönetimi vardır. Bu tabloya rağmen şimdi isim hakkı ve sponsorluk gibi kalemleri ekleyerek gelir çeşitliliğini artırıyoruz deniliyor. Oysa bu düzenleme Sayıştay'ın uyardığı yapısal sorunlara çözüm üretmek yerine yeni kaynakları aynı denetimsiz mekanizmaya dahil etmektedir. Sayıştay aynı raporda döner sermaye işletmesinin iki bin yirmi dört yılı net zararının iki milyar yedi yüz seksen dört milyon T L olduğunu açıklamıştır. Bu tablo bakanlığın döner sermaye sisteminin ekonomik sürdürülebilirliğini yitirdiğini, yapılan tahsislerin ise kamusal fayda yerine kontrolsüz gelir aktarımına dönüştüğünü göstermektedir. Hal böyleyken isim hakkını, sponsorluk gelirini döner sermaye kapsamına almak bu denetimsiz yapıya reklam ve pazarlama ekonomisini eklemektedir. Buradan soruyorum, kültürel mirasımız, müzelerimiz, ören yerlerimiz sponsor panosuna mı dönüşecek? Toplumun ortak değerleri bakanlığın zararını kapatmak için pazarlanabilir bir meta haline mi getirilecektir? Sayın milletvekilleri, kültürel alanlardan gelir elde etmek, onları ticarileştirmek değildir. Kültür ve sanat alanı reklam değil, kamusal bilinç alanıdır. Devletin görevi bu alanları gelir kaynağına çevirmek değil, kamusal hizmet olarak sürdürmektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu teklifin bütünü teknik düzenlemelerin ötesinde açık bir siyasal niyet, niyeti de beraberinde taşımaktadır. Yerel yönetimleri Özellikle de Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri ekonomik, idari ve kültürel olarak kuşatma altına almak. Yerel seçimlerde milletin iradesiyle belediyelerin yüzde altmış beşini kazanarak birinci parti çıkmamızı sindiremeyen iktidar, önce tasarruf tedbirleri adı altında belediyelerimizin hareket alanını daralttı. Şimdi de bu kanun teklifiyle belediyelerin mülkiyetinde veya yönetiminde bulunan kültürel alanlara el koymanın yasal altyapısını hazırlıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi yıllarca ihmal edilmiş tarihi mekanları kamucu bir anlayışla yeniden topluma kazandıran sosyal demokrat belediyecilik örnekleri iktidarı ne yazık ki rahatsız etmektedir. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Mahir Polat gibi liyakatlı bürokratların emeğiyle atıl durumdaki yapılar halkın kültür merkezi, gençlerin etkinlik alanı, bilimin ve sanatın mekanı haline getirilmiştir. İktidar şimdi bu alanlara mazbut vakıf etiketi yapıştırıp tabiri caizse o kamusal kazanımlara çökmek istemektedir. Yani mesele yalnızca bir mülkiyet düzenlemesi değildir. Kültürel alanları da belediyeleri de tek merkezli bir anlayışa teslim etmek isteyen bir iktidar ile o alanları halkın hizmetine sunan kamucu belediyecilik anlayışı karşı karşıyadır. Bu yasa bir anlamda yerel başarının cezalandırılması yasasıdır. Seçimle alınamayan belediyeler bürokratik yolla etkisizleştirilmeye çalışılmaktadır. İktidar halkın sandıkta C H P'ye verdiği yetkiyi yasal manevralarla geri almaya kalkmaktadır. Bu düzenlemeyle belediyelerin elinden yalnızca taşınmazlar değil, iradeleri de alınmaktadır. Kültürel mirasın idaresi belediyelerin değil, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bünyesine devredilmekte, yerel halkın söz hakkı fiilen sıfırlanmaktadır.
Sayın Genç, lütfen tamamlayın.
Sayın milletvekilleri, unutmayalım. Cumhuriyet'in kültür politikası merkezden değil, yerelden filizlenmiştir. Halk evleri, köy enstitüleri, belediye tiyatroları, yerel müzeler bu anlayışın ürünüdür. Bugün bu yasa teklifiyle o miras tersine çevirmek isteniyor. Kamunun değil, merkezi idarenin menfaati gözetiliyor. Bu teklif yalnızca belediyelerimizi değil, yerel demokrasiyi de hedef almaktadır. Bu nedenle diyoruz ki bu yasa teklifinin amacı kamusal fayda değil, siyasi tahakkümdür. Bu düzenleme kültürü korumaz, tekelleştirir. Bu anlayışla hem beşinci maddeye hem de teklifin bütününe red oyu vereceğimizi ifade ediyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Genç, teşekkür ediyorum.